Merhaba arkadaşlar. Annenizin Pratik Ev Yemekleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evime. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri de sorarsınız. Elhamdülillah iyiyiz. Arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün kuru yufkayla bir börek yapacağız. Yufkalarım şu şekilde. Bunların içine sos yapacağız şimdi. O soslu aralarına sürerek ıspanaklı, lorlu bir börek yapacağız birlikte. Şimdi burada bir tane yumurtam var. Yumurtayı kırdım. Burada yarım bardak e, şeyim var, sıvı yağ. E, burada da iç olarak kullanacağım ıspanak ve lor var arkadaşlar. Şimdi şöyle koyalım. Yağımızı şu şekilde yumurtamızın içine boşaltalım. Yoğurdumuzdan da birkaç kaşık koyalım. Süt olsaydı süt koyacaktım arkadaşlar. Süt olmadığı için yoğurt koyacağım. üç yemek kaşığı yeterli. Bu şekilde çırpalım. Şimdi bir şişede sodam var. Sade soda. Herkesin bildiği. Meyveli meyvesizi var ya bunların. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Islatmak için bunu kullanacağım aralarını, ara katlarına. Bir miktarda bir çimcik de tuz koyalım. Şöyle. Bir çay kaşığı kadar tuz koydum. Böyle bir sosumuz oldu. Bu sosu yufkaları ıslatmakta kullanacağız. Şu şekilde. Ara katmanlarını dökeceğiz arkadaşlar. Şimdi içini koymayacağım ben. Orta katında biraz yırtılmış. Şimdi bir tane de tekrar koyalım. Şu şekilde büzüştürelim.
Evet arkadaşlar, şimdi içini buraya koyabiliriz. Her iki katta bir iç koyalım. Evet arkadaşlar, içimizi koyduk. Şimdi tekrar aynı şekilde yufkalarımızı koyuyoruz. Şöyle büzüştürebiliriz yufkaları. Şu şekilde. Yine sosumuzdan koyuyoruz. Yarım su bardağı yağ koydum. Yani bir çay bardağı kadar. Tekrar yufka koyalım. Alt kat iki kat olsun diye şey yapmadık. Hemen iki katının üstüne koyduk. Kalkması kolay olsun tepsiden diye. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Yine içini koyacağız. Bu katında. Bu şekilde. Yufkalarım bitene kadar bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Kaç yufka koyduğumu söylerim size.
Bu şekilde, başka bir şey yok. Sosunu döküyorum, içini koyuyorum, yufkayı koyuyorum. Evet arkadaşlar, iki tane yufkam var. Onu da üstüne koyacağım. İçimi burada bitireceğim. Alta nasıl iki tane boş koyduysam üstte de aynı şekilde yapacağım. Katlarına sürdüm işte. Şeylere, ara soslarına, ara katlarına, her katına sos sürdüm. Bir altına bir de üstüne iki, ikişer tane sadece sos sürdüm. İç koymadım arkadaşlar. Şu şekilde bolca soslu. Çünkü kuru yufka olduğu için normal yufka gibi olmaz. Biraz kuru olabilir. O yüzden sos önemli. Bu şekilde zaten şey yapmıştım alttan. Şimdi yufkalarım var. Bunları ben dolaba koyup katladığım için bunlar o yüzden yırtıldılar. Açtırırken bu şekilde kuru olduğu için. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Altına da böyle yaptım biliyorsunuz, gördünüz. Üstünde böyle hiç koymayacağız. Sadece sos koyacağız. Bu şekilde bu sosu bitireceğim ben. Üstüyle ara katına bolca dökeceğiz. sekiz tane yufka koydum arkadaşlar ben buraya. İnce olduğu için fazla kalın durmuyor. Hatta büzüştürdüm çoğunu. Bu şekilde. Yapışsın da kalkmasın. Sos da hepsine değsin. Bu şekilde. Biz bunu saçta da pişiriyoruz böyle. Alt üst edip. Ben bunu tabii ki fırında, aygazda pişireceğim.
Evet arkadaşlar. Bunun üstüne susam, çörek otu ne isterseniz koyabilirsiniz. Böreğimiz bitmiştir. Birazcık da susam dökelim. Evet arkadaşlar, bu budur. İster tek susam, ister tek çörek otu da koyabilirsiniz. Benim gibi içinde çörek otu da var. Koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunu fırına yüz seksen derecede fırına vereceğim. Bolca susamımız olsun. Evet. Fırından çıkınca görüşürüz. Şöyle yakından alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böreğim pişmiştir. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. iki dakika soluklansın. Bir dilim keseceğim sizler için. Gördüğünüz gibi sesini duyuyorsunuz da. Şimdi birazdan keseceğim. Biraz dinlensin. Evet arkadaşlar, böreğimin altı da pişmiş. Zaten pişmiş yufkaydı. Şöyle kenarından size sesi duyuyorsunuzdur. Kenarı boydan boya çıkartalım. Kıyır kıyır üstü, içi yumuşacık. Böreğim hiç yağlı değil. Gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim iç dokusuna. Şu şekilde arkadaşlar.
Şöyle yanını da göstereyim size yandan. Hiç hamur değil. Katları sayılıyor. Şu şekilde. Kamera görünüyor mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Sıcak olduğu için şöyle de gösterebilirim. Bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma üye değilsiniz, beni takip edebilirsiniz. Bana destek vermek isteyebilirsiniz. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. İyi günler.